Evet. Kaldığımız yerden. Tamam. Şunu da al. Bunu içemiyoruz. İçemiyoruz. Şunu mesela keşke iskeletlere emir verebilsem ya şunu kırın diye ama neyse. Bayağı iyi vuruyorum aslında ya. Skull cap.
I can't carry anymore.
I can't carry anymore. Yine güzel söyledi. Şunu at ya. Bir de baktığım yöne doğru atmıyor sanki. Geçelim mi ya artık? Ananı sikeyim geliyor. <laughs> Ee, giriyor muyuz? Heh. Countess oğlum çok basit ya. Allah kahretsin ya, çok basit. Ölecek, patlayacak değil mi? Evet patlayacak, Allah kahretsin geliyor. Uuu, o ne? O ne? Ne oluyor? Cennet! Cennet! Dur! Ne oluyor?
Treasure hunting. <laughs> Treasure finding.
Of be!
Yes.
Bir de böyle azar azar düşürüyoruz. Niye sinir oldum ben? Itrun. Light Bell al. Quest completed. Peki buradan hızlı çıkış yolu var mı? Bakalım. Yok. Tamam. Önemsiz. Çıkarız abi tekrardan.
Basitti. Hiçbir şey yapmadım. Tit bastım sadece. Bir de iskelet. Benim niye map'im gözükmüyor? Heh. Şurada. Allah kahretsin. Dur. Sevmek bu kadar. Kahramanımın hikayesi şey değil mi? Böyle sevdiğim kadın ölmüş. Ben de onu canlandırmak için deneyler yaparken necromancer olmuşum. Böyle şeytani bir kişilik kazanmışım diyeyim. Hani delire delire böyle canlanmıyor diye diye her canlandırdığımda kendimi daha da geliştirme umuduyla kendimi daha da geliştirme umuduyla sarmışım böyle. Sarıyormuşum aslında. Ama böyle fantastik düşünceler. <laughs> Çok saçma. Buranın waypoint'i vardır illaki. O yüzden aramaya gidiyorum. Lakin haydutlar tarafından basılıyoruz. Bir iskelete on beş kişi de dalmazsın bu arada. Ne yapıyorum ben? Bak bak nerede o? Gel buraya. Hayır. Aferin. Yat aşağı. Ne oluyor burada? Ha, easy. Ne oluyor lan? Şerefsiz. Lan. Waypoint'i nerede lan buranın? Olay mı çıkarttım illa ki ne yani? Zaten şey de vermediler. Bir tane hat düşmedi. Ne istiyorsunuz yani koçum? Burada bir yerde bir şey var bu arada.
Burada bir yerde bir şey var. Hani o uçan yaratıkları çıkartan dev evimsi. Onların evi. Yokmuş. Oradan gelince var zannettim. Heh. Waypoint. Şimdi quest'e bakalım. Inventory'e bakalım. Tamam. Bir geri dönelim o zaman.
I thought the stories of treasure. Hello.
Ya senin storylerinden bana ne ya? Ya da efsanelerinden bana ne? Kaç tane var? bir, iki, üç, dört, beş. Peki bu can be inserted into socketed item. Hmm. Bu Aa, o güzel şeyler bunlar. Peki socketed olduğunu nereden anlıyoruz? Ben bunu bilmiyorum mesela. Arkadaşıma sorarım. Evet, cepte dursun. Oo, güzel. Güzel. Three charge bolt var. Tarzım değil. Kaç parası? dört yüz altmış, güzel. Hala durability'm var. Güzel. Bu bayağı güzel duruyor ya. Bana hmm, bakalım. Bu paladin şeyi mi? Eşyası mı? Gerçi paladin nasıl yansıtıyorlar bilmiyorum. Benim için paladin ağır zırhlı ve elinde gürz olan kalkanlı bir herif. Parlak. Undead'lere karşı delice vuran bir herif yani benim gözümde ama bunlar herhalde rahibimsi bir şey yapmışlar. Çünkü bu ne abi yani?
seksen üç bin ne ya? Yapma be. seksen üç bin verilmez be. yirmi beş bin. Buna. Çöp. Allah Allah. Bunu altı bine satıyor ama. Benimkisinden ne kadar daha iyi? Rise Aa, artı iki Rise Skeleton diyor lan benimkisine. Evet. Öyle hayal kuruyorum. Hangisini alabileceğimi düşünüyorum. Ondan sonra alamıyorum. Geri dönüyorum.
Hello.
Hello. Boş yapma.
Yes?
What if? Your private item. Bak onları koyabilirim değil mi ya? Doğru. Bu sistem var oyunda ve ben, ben kullanmıyorum nedense. Key to the chainstone. Bunu koyabilir miyim? Koyabiliyormuşum. Vay be. Socketed item. Hmm. Aa, acaba onların pahalı olmasının sebebi socketed mıydı? Socketed olmaları, olmaları mıydı?
A necromancer. Good evening.
Evet, Necromancer. Doğru bildin. Gamble. Abi ben tamir istiyordum ya. Sen değilsin sanırım. Çarşı var. Çarşı bildiğimiz.
Hi there. When I fled the monastery.
Evet.
Greetings.
Tamir edemiyor musun? Yani ne? Weapons. Repair. Yes. İyi. Güzel. Sanırım her quest'i aldım diyecektim ki almamışım. Şimdi Stonyfield'ın nerede olduğunu unuttum. Ama şuraya gidince olduğunu diye düşünüyorum. Buraya doğru gidince. Tahminlerim doğruysa çok da yol gitmeyeceğiz demektir.
Çok hoş değil mi ya? Üçlü fırlatıyor. Tabii yarısı tutmuyor ama olsun yani. Üçlü abi, üçlü.
Take care, the corrupt.
Herkes konuşma. Arkadaşın ölmüş burada. Keriz. Cold Plains'i açmadın mı? Aa. Yo. Açtım abi. Niye böyle oldu? Anlamadım. Hoş. Bir saniye. Şu şey mi? Aynen. Bufflanmış. Patlayacak. Patlamadı. Wand. Bakalım hemen. Hmm. Kötü. Kovaski analiz. Kötü. Sen nasıl vuruyorsun ya? Tek vuruşuyla almadım mı az öncekini? İyi iyi. Güzel. Aynen öyle. Stonyfield. Burada taşlar var diyecektim. Bu ne oluyor? E bu bize böyle kayıtlayacak mı? Ne yapacak abi? Çok güzelmiş. Kaçalım. Bu muydu?
Sırayla. He. Wow. Ne oluyor? Arada durmasak mı? Neyse bir saniye. İskeletlerimi ben yenileyim bence. Find and rescue Deckard Cain. Gir abi içeri.
All that's left of proud Tristram are ghosts and ashes.
Korkanın çocuğu olmaz. Şunu bas da. Ne olur ne olmaz şimdi. Biz bir etrafı temizleyelim, ondan sonra içeri girelim diyecektim. Bunlar girdi. Dal. Bu ne lan? Bununla mı kapışacağız? Para daha önemli savaşta. Gerçekten de attığım skill'in yarısı boşa gidiyor ya. Üzücü ama bu. Bu ne? Abi Knight.
Deckard Cain.
Beni de alsaydın abi. Kurtardık ama Allah razı olsun ya. Yardım et yani. Bu ne? Griswold. Asıl boss galiba, galiba bu. Ha git be. Vuramıyor da keriz. Dört. Yes. İşte bu. İşte bu. Gerçekten de güzel. Ama bir tane çıkartabiliyoruz galiba. Bakayım. Evet. Sanırım bir tane.
Ee, Large Charm ne bilmiyorum ama benim kullandığım bir şey değil gibi duruyor. Evet. Onu niye aldım? Fuck. Bir saniye. Bir saniye bekler misiniz ya? Ayıp ediyorsunuz yani. Oo. T değil. Aman. Çık işte. <laughs> Al işte ya. Ay, Stonefield'ın ben şeyini keşfettim mi? Yok, keşfetmedim. Hala waypoint'ini bulamadım. Büyücü de ıskalıyor ya sürekli.
Ee, nerede abi o waypoint? Ha. <laughs> Oh be. Neymiş ya? Şey diyordum. E, Quest'e Visit Cain and Clara. Ha, Cain galiba zaten orada. Tamam. Cain nerede abi şu an peki? Map'te gözüküyormuş.
Good day. As a token of regrettably.
Good day. Diablo ikiyi bitirdikten sonra Baldur's Gate geçeceğim bu arada. Baldur's Gate'in de videosunu çekeceğim, evet. Çünkü ben oyunu seviyorum adamım.
You have risked your...
Ne kazandım? Teşekkür ediyorum. Bunu mu kazandım? Gerçekten teşekkür ederim.
The Order welcomes you.
Lan. Socket item hala bulamadım. Self repair. Oo. Oo. Çok hoş duruyor. Al bunu. Böyle şeylere bayılırım bu arada ya. Bu ne? Socketed. Weird leg. Hani bildiğimiz ayak bu. Görev bir şey yani görevle alakalı mı? Anlamadım. Bunu nereye takıyoruz?
I can't.
Bir saniye. Bunu
Impossible.
nereye takacağımızı bulmam lazım.
Impossible. I can't. Impossible. I can't.
Ha, envanterde durunca. Yok. Yani evet, güzel para ediyormuşsun gerçekten de. Staff class fast attack, attack speed. Sat.
Ee, sat. <laughs> Her şeyi sat. Bunu niye satamıyorum? Socketed abi. Kullanayım mı yani? Ne diyorsun? Peki legi... Evet bayağı. Bunu soracağım ya. Socketed'lar nasıl kullanılıyor diye de. Hemen bir dakikaya bakacağım. yirmi altı dakika olmuş. Videoyu bırakayım abi burada. Yani eğlenceliydi bence. Ama şunu öğrensem ya. Allah Allah. Ya basacağım istemiyorum. Ama he bak evet şey de diyor. Armor veya helms. Tamam. Gerek yok o zaman.
I can't do that here.
I can't do that here. Görev. Look for the Horadric Malus in the monastery barracks. Beware of the smiths that guard it. Hmm. Tamam. Ne diyeyim ya? Bu kadar. Bu video bu kadar. Ee, ee, bay bay. Ne diyeyim? Hoşçakalın arkadaşlar falan mı diyeyim? Like atmayı unutmayın falan mı diyeyim? Ne diyeyim ya? Like attığınızda yok zaten. Gerek de yok o yüzden demeye. Çok izleyen de yok yani. O yüzden.